Selam millet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft 4. bölümünü arkadaşlar. En son AFK bırakmıştık kendimizi hayatta kalmaya. Acaba sabah oldu mu? Galiba olmamış arkadaşlar. Ya da olmuş. Evet olmuş. Çünkü iskelet ölüyordu. İşte bu. Arkadaşlar en son ağaç ev yapacaktık. Yer arıyorduk. Şimdi arkadaşlar. Oha arkadaşlar yine köy buldum. Allah çarpsın ben bir şey yapmadım arkadaşlar. Allah çarpsın. Oha arkadaşlar. Bu ne kadar şans. Gittiğim iki yerde de köy çıktı. Ama olabilir böyle bir şey. Şu Rus'un mağarası gireriz diyecektim de değilmiş arkadaşlar. Bu köy zengine benziyor arkadaşlar. Fakirse valla böyle şanssızlık. Ölür. Burada bir şey var mı? Oğlum evin içinde ot var lan, insan bir temizler. Fakir bence arkadaşlar bunlar. Hiç bok çıkmadı. Abi sıçıyor mu orada? Vallahi billahi arkadaşlar, demirci mi o? Allah arkadaşlar demirci bulduk. İşte bu be. İşte bu. Arkadaşlar öbürkünde hiçbir şey yoktu. Hadi düzgün bir şey ver. İşte bu. Demir kılıç. Zırhı da giyemem arkadaşlar. Tamam, çok güzel oldu arkadaşlar bizim için. Şuradaki şeyleri alalım arkadaşlar, fırınları. Bedava arkadaşlar, beleşten. Şimdi karşıdaki evde var mıdır? Sandık bence vardır. Bu kadar fakirlikte olmaz. Bu kadar fakirlikte olmaz arkadaşlar. Nerede bir ev? Şu mu? Evet bu. Bu galiba. Bunda bir bok yoktur abi. İşte normalde olması gerekiyor. Niye hiçbir şey yok? Ha koyun. Tek atmam gerekmiyor. Abi daha deminki ev nerede? Ben bir şey görmüştüm arkadaşlar. Büyük büyük ev vardı. Bir şey yüzünden çıkamıyoruz buraya.
Tamam, nerede? Gerçekten yokmuş. Ha, buradamış arkadaşlar. Yanlış görmemişim. Ya böyle evim ben. Sandık mandık yok. Mandık yoktur burada. Olsa şaşarım arkadaşlar. Buradan da gidelim arkadaşlar. Niye koşamıyorum? Acıkmışım da ondan. Aa tamam, güzel doyduk. Koş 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 koş. Aa, koyun koyun koyun. İki tane arkadaşlar. Öldü. İki tane. Anneni öldürmem lazım. Hayır. Hadi senden geçeyim. İşte bu. Seni öldürmeyeceğim. Sen büyük bir. <gasps> Arkadaşlar tapınak çıktı. Şansa bakın arkadaşlar, ben hile mile yapmadım. Kendisi çıktı. Bu kadar şanslılık olmaz arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar neler var. Elmas çıkarsa var ya arkadaşlar, zengin oluruz. Şöyle kıram. Burada değil, evet burada. Şöyle inen burada. Elmas var iki tane. Arkadaşlar Allah çarpsın ben bir şey yapmadım. Infinity bokuma yarar. Şunları alam arkadaşlar. Ya da alam. Üstümde olmak üzere. İşte üstüm doldu ya. Bir yer yapmam lazım. Bayağı bir kemik çıktı arkadaşlar. Ne işe yarayacağını bilmiyorum ama. Hadi buradan da elmas var. Abi. Bir sürü kemik çıktı. Şuradaki TNT'leri de alalım. İşte bu. Şuradan da çıkalım arkadaşlar. Şu TNT'yi alıp. İskelet sesleri geliyor. Şimdi nane yedik. Bayağı zenginiz arkadaşlar. İki elmasla ne yapacağımı bilmiyorum. Kılıç yaparız belki. Şuradaki odunları Çık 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 çık. Bok gibi bana ağzına arkadaşlar. Başka neler var acaba? İlerleyen böyle arkadaşlar bayağı iyi oldu. Bizim için. Burada ne var? Bu ne abi ya? Arkadaşlar mağara var. Aa kömür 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 kömür. Kömür çok lazım bize arkadaşlar. Bir şey pişirmek için falan. Bayağı kömür çıktı arkadaşlar. Bayağı bayağı topladık arkadaşlar. Arkadaşlar bir yere ev yapacağım. Aa düşürme düşürme düşürme. Çık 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 çık. Hayır hayır hayır. Zehirli bir şeyler var. Hayır. Hayır. Koşsana. İşte bu. İşte son anda kaçtım. Ölecektim yoksa. Ya abi her yere şey koyduk ya. Tüm şeylerim bitti. Abi nereye geliyorsun sen? Olacağım. Arkadaşlar şuraya gideceğim. Şurada şu. Arkadaşlar ya hiçbir şey bulamadım. Çok.
Koş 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 koş. Köy yok. Bari tapınak çıksın arkadaşlar. Oha, koyunlara bak arkadaşlar. Fantezi bölgesi yapmış buraya. Arkadaşlar ben bu arada telefondan oynuyorum. Bu noktayı ben kendim yaptım. Arkadaşlar zıplayarak vurmaya çalışıyorum çünkü zıplayınca daha çok vuruyor. Peki buradan uçuş. Vur şunu. Vur şunu. Öleceğim, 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 öleceğim. Zombi köylünün burada ne işi var? Allah belanı versin. Öldüm, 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 öldüm. Öldüm, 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 öldüm. Öldüm, öldüm. Kaç kişi var peşimde? Son anda kaçtım. Yemeğim yok. Varmış. Arkadaşlar ne yapacağım ya? Hiçbir yer yok. Eyvah, iskelet var. Nereye gideceğim belli değil. Tapınak var arkadaşlar ileride. İşte bu. Bu kadar şans olmaz. İşte bu. İşte bu. İnşallah yemek çıkar oradan arkadaşlar. Bu kadar da şanssızlık olmaz. <laughs> Vurarsa ölürüm. Vurarsa ölürüm. Nereye gidiyorsunuz siz? Gel. Al sana. Al sana, al sana, al sana. Ananı avradını söyleyeyim.
Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Kendimi buraya yine AFK bırakacağım. Arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşürüz. Bay bay.